Allah rızık vermeyi dileyince bütün varlıklar onun gıdası olur. Eğer Allah meşiyeti bizi rızıklandırmak dilerse, o bizim için meşiyetin dilediği gibi gıdadır. Onun meşiyeti iradesidir. Şu halde deyiniz ki o meşiyetiyle iradeyi diledi. Bu takdirde de irade meşiyetin dilediği şeydir. Artığı da diler, eksiği de. Halbuki o meşiyetinden başka bir meşiyet yoktur. Şu halde bu ikisi arasındaki farktır. Bunu incele. Bir cihetten de ikisinin de zuhur ve tecellisi müsavidir. Allah Kur'an'da buyuruyor ki, biz Lokman'a hikmet ihsan ettik. Lokman 12. Kendisine hikmet verilen kimseye de muhakkak çok hayır verilmiştir. Bakara 269. Şu halde Lokman, nas ile ve Allah'ın hakkındaki şehadetiyle bol hayır sahibidir. Hikmet bazen sözle ifade edilir, bazen de meskûtun anha olur. Yani açıkça ifade edilmeyerek hakkında sükût edilir. Lokman'ın kendi oğluna, yavrucuğum, muhakkak ki işlediğin amel bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, o amel ister bir kaya içinde, ister gökte veya yerde olsun, Allah onu meydana çıkarır. Lokman 16. Mealindeki ayetle vermiş olduğu öğüt, dille söylenen hikmetlerdendir. Çünkü Lokman bu öğüdüyle Allah'ın bir hardal tanesini bile meydana çıkaracağını anlatmış oldu. Allah da Lokman'ın bu sözünü kitabına kaydetti ve bunu söyleyen kimseye iade etmedi. Fakat meskûtun anha olan, açıklaması caiz olamayan hikmet ancak hal karinesiyle bilindi. Lokman hardal tanesini kime isnat ve ispat ettiğini sükûtla geçiştirdi. Onu söylemedi. Allah o taneyi sana veya senden başkası için saklar demedi. Belki umumi bir ifadeyle söyledi. O göklerde de yerde de Allah'tır. Ayetindeki hikmeti göz önünde bulunduran kimsenin bunu anlayabilmesi için tembih makamında o tanenin göklerde ve yerde olduğuna işaret etti. Şu halde Lokman hem bahsettiği hem de sükût ettiği bu hikmetle muhakkak hakkın her malumun aynı olduğunu tembih etmiş oldu. Çünkü malum bu mertebede şeyden daha umumidir. Bu itibarla da meçhullerin en meçhulüdür.
Sonra Lokman hikmet ve marifette daha ileri giderek onu yeter dereceye yükseltmek ve kemaliyle almak için Allah latiftir dedi. Bu isimle adlanmış ve kendisini bu suretle tarif ve tahdit etmiş olan zatın her şeyde o şeyin aynı olması onun lütuf ve letafetindendir. Hatta o şey hakkında ancak onun isminin uygun geldiği ve ona dalalet ettiği şeydir denilir. Şu hale göre bir göktür, yerdir, kayadır, ağaçtır, hayvandır veya melektir yahut rızık ve yemektir denilir. Halbuki her şeyden beliren ve her şeyde görünen ancak tek bir varlıktır. Nasıl ki Eşariler bütün alem cevherle belirir derler, şu halde o cevher tek bir cevherdir. Bu bakıma göre de o cevher bizim tek varlık dediğimiz şeyin aynıdır. Sonra Eşariler alemin arazlarla değişmekte olduğunu söylerler. Bu da bizim eşya, suret ve nispetlerle çoğalarak birbirinden ayrılır sözümüze uymaktadır. Şu halde istersen eşya suretleri, arazları ve terkipleri itibariyle birbirinden başkadır. Tek cevherden ibaret olmaları bakımından da birbirinin aynıdır diyebilirsin. Bunun için herhangi bir suret ve terkibin tarifinde cevherin aynı nazara alınır. Bu takdirde biz cevher haktan gayrı değildir deriz. Halbuki kelamcılar cevher adıyla anılan şey her ne kadar hak ise de o cevher keşif ve tecelli ehli olan velilerin her kayıttan uzak bildikleri hakkın aynı değildir sanırlar. İşte bu hakkın latif olmasının hikmetidir. Lokman daha sonra latif olan hakkı vasıflandırarak tabir sıfatıyla övdü. Yani ona ihbardan hasıl olan bir ilim isnat etti. Bu ilimse Kur'an'da biz sizi imtihan ederiz. Ta ki içinizde mücahit ve sabırlı olan kimdir bilelim mealindeki ayette işaret buyurulan ilimdir. Zevki bir bilgidir. Bu ayette Allah işi hakikat ve mahiyeti üzere bilmekle beraber kendi nefsini bir ilimden faydalanır gibi gösterdi. Halbuki Yüce Allah'ın kendi nefsi için nas ile bildirdiği bir ilmin inkarına imkan yoktur. Şu hale göre Allah zevki ilimle mutlak ilim arasını ayırmış oldu. Demek ki zevki ilim ruhani ve cismani kuvvetlere bağlıdır.
Allah kendi nefsinden haber verirken kulunun kuvvetleri olduğunu bildirdi. Nasıl ki kutsi hadiste ben kulumun işitme gücü olurum buyurdu. Bu duyma kulun kuvvetlerinden bir kuvvettir. Onun basarı olurum sözündeki basar da böylece kulun kuvvetlerindendir. Lisanı olurum sözündeki lisanla kulun azasından bir uzuvdur. Eli ayağı olurum sözlerindeki el ve ayakta bu cümleden birer uzuvdur. Bu o demektir ki Allah tarifini yalnız kuvvetlere münhasır kılmadı. Uzuvları da birlikte söyledi. Halbuki kul bu uzuv ve kuvvetlerden başka bir şey değildir. Ancak kul adıyla anılan mahlukun aynı burada hak oluyor. Bununla beraber kulun aynı, efendinin aynı değildir. Çünkü nispetler kendi zatlarıyla bilinirler. Halbuki bu nispetlerle kendisine isnad olunan hakkın vücudu bilinemez. Çünkü vücutta ve bütün nispetlerde onun aynının gayrı yoktur. Böyle olunca o bütün nispetlere, izafetlere ve sıfatlara sahip olan tek varlıktır. Şu halde Lokman'ın oğluna öğüdü verirken yukarıda sözü geçen ayette El-Latif ve El-Habir gibi iki ilahi isimle Allah'ı vasıflandırması kendisindeki hikmetin tam ve kamil olmasından ileri gelmiştir. Eğer bu vasfı vücut manasına gelen oldu fiiliyle birlikte getirmiş olsaydı, hikmette en yüksek ve en tam bir mertebeye ermiş olurdu. Allah bu ayette Lokman'ın sözünü onun söylediği manada hikaye etti ve ona bir şey ilave etmedi. Her ne kadar Lokman'ın şüphesiz Allah latiftir ve habirdir sözü Allah'ın sözü ise de Lokman'dan alim olan Allah eğer bu sözü kendi tarafından tamamlamak dileseydi bunu Lokman'ın meskût bıraktığı olmak fiiliyle, yani Allah latif ve habir oldu mealinde olarak ifade ederdi. Lokman'ın eğer bir hardal tanesi ağırlığında sözüne gelince bu ifade tarzı gıda ile ilgisi olanlara mahsustur. Halbuki bu hardal tanesi Allah'ın zerre miktarı hayır işleyen onu görür. Zerre miktarı şer işleyen de onu görür. Mealindeki kelamında işaret buyrulan zerreden başka bir şey değildir. Bu itibarla o zerre gıda ile ilgili olan mahlukların en küçüğüdür. Bir hardal tanesi de gıdanın en küçüğüne işarettir. Eğer gıda alan mahluklar arasında zerreden daha küçük bir şey olsaydı Allah elbette onu zikrederdi. Nasıl ki ayette Allah bir sivrisinekle dahi olsa mesel darbetmekten haya etmez buyurulduktan sonra Onun mafevkiyle denildi. Küçüklükte sivrisinekten daha küçük canlı mahluk olduğu ilahi bilgide sabit olduğu için onun mafevkiyle kaydını ilave buyurdu. Bu küçüklükte sivrisinekten daha ufak bir mahlukla demektir. Bu Allah'ın sözüdür. Zelzele suresindeki ayette böylece Allah sözüdür. Şu halde bunu böyle bilmelisin. Böyle olunca muhakkak Allah vücutta daha küçük mahluklar olduğu halde ancak zerrenin ağırlığını söylemekle yetindiğini biz biliriz. Çünkü o muhakkak zerreyi bir mübalağa ölçüsü olarak zikretti. Halbuki Allah her şeyi iyi bilir. Lokman'ın oğluna tasgir sıfatıyla hitap etmesi, oğulcuğum yahut yavrucuğum demesi bahsine gelince, tasgir rahmettir. Bu rahmet ve merhamet dolayısıyla oğluna kendisini saadete götürecek ameller işlemesini vasiyet etti. Lokman'ın Allah'a ortak koşma sözüyle oğlunu şirkten men etmesindeki öğütlerinin hükmüne gelince, şirk yani Allah'a ortak koşmak en büyük zulümdür. Burada mazlum olan da ilahi birlik makamıdır. Çünkü ortak koşan kimse bu makamı parçalanmak ve çoğalmakla vasfetmiş olur. Halbuki o makam eşsiz bir varlıktır. Allah'a ortak koşan kimse ona ancak onun eşini ortak kılmış olur. Bu ise cehlin son mertebesidir. Bu şirkin sebebi marifeti olduğu gibi kavrayamayan ve tek varlıktan beliren çeşitli suretler karşısında hiçbir şey anlayamayan şahsın şaşkınlığıdır. Çünkü o bu değişikliklerin tek bir kaynaktan belirdiğini bilmez. Bu makamda gördüğü bu sureti öteki makama benzetir. O ilahi eşsizlik makamından beliren her bir suretin ancak bir parçasını alır. Malumdur ki şirkte yani ortaklıkta müşterek maldan her ortağın payı ayrıdır. Bu pay ötekinin aynı değildir. Yani ortak bir tasarrufta iki şerikten birine ait olan hisse diğerinden başkadır. Şu hale göre vücuda hakikat üzere ortak yoktur. Çünkü ortak malda her şerik kendi hissesine sahiptir denildiği zaman her ortağın ancak kendi payına malik olduğu anlaşılır. Bunun sebebi ise şirkette hisselerin şuyulu yani taksimi kabil olmamasıdır. Hisseler şuyulu olunca bunlardan birinden tasarruf şuyuğu kaldırır. İster Allah diye dua edin, ister Rahman diye mealindeki ayet bu meselenin ruhudur. Bil ki Harun Aleyhisselam'ın vücudu, biz Musa'ya rahmetimizden ona kardeşi Harun'u nebi olarak bağışladık. Mealindeki ayet gereğince Rahamut yani rahmet aleminden yaratıldı. Onun nebiliği de bu mertebeden oldu. Şüphe yok ki Harun yaşça Musa'dan büyük, Musa da nebilik yönünden ondan yüksektir. Harun'un nebiliği rahmetten olunca kardeşi Musa'ya "Ey anamın oğlu" diye hitap etti. Bu sözle ona babasıyla değil annesiyle hitap etmiş oldu. Çünkü rahmet hükmünde babadan ziyade anada toplanmıştır. Eğer anada bu rahmet ve şefkat olmasaydı çocuğunu büyütüp yetiştirmeye sabretmezdi. Sonra sakalımı saçımı tutma, düşmanlarımızı güldürme dedi. Bu sözlerin hepsi rahmet nefeslerinden bir nefestir. Musa'nın Harun'a öfkelenmesindeki sebep ellerinden tuttuğu levhalarla nazarlarını tespit etmemesiydi. Bundan dolayı onları yere bıraktı. Eğer onlar dikkatle nazarlarını tespit etmiş olsaydı üzerlerinde hüda ve rahmet yazılı olduğunu görürdü. Bunlardan hüda olağan bir işin beyanıydı ki Musa'yı öfkelendiren o işte Harun'un suçu olmadığına işaret etti. Rahmetse kardeşi için göstereceği saygıydı. Musa, Tur'dan getirdiği levhalara nazarını tespit etmiş olsaydı, kavminin gözü önünde kendinden daha yaşlı olan kardeşinin sakalını tutmazdı. Şu halde Harun'un yukarıda sözü geçen cevabı Musa'ya karşı gösterilmiş bir şefkat ifadesi oldu. Çünkü Harun'un nebiliği Allah'ın rahmetindendir. Böyle olunca ondan ancak rahmet ve şefkat sadır olur. Sonra Harun Musa'ya, ben senin İsrailoğulları arasında ayrılık bıraktın demenden korktum, dedi. Çünkü buzağıya tapmak onlar arasına tefrika düşürmüştü. Samiri'ye uyarak onu taklit yoluyla buzağıya tapanlar olduğu gibi bu ibadette Hz. Musa Tur'dan dönünceye kadar ondan sormak üzere bekleyenler de vardı. Şu hale göre Harun aleyhisselam onların arasındaki ayrılık kendisine isnat olunur diye korkmuştu. Halbuki Musa işi Harun'dan daha iyi biliyordu. Çünkü o Allah'ın muhakkak kendisinden başkalarına kulluk edilmemesinin emretmiş olduğunu, kavmi arasında buzağıya tapanların neye ibadet ettiklerini ve olan her işin ancak Allah'ın kaza ve takdiriyle meydana geldiğini bildiği için kardeşi Harun'a hitap etmesi Harun'un bu hakikati inkarından ve buzağıya tapma keyfiyetini kavrayamamasından ileri gelmiştir. Çünkü arif, hakkı her şeyde gören, belki hakkı her şeyin aynı bilen kimsedir. Demek ki Musa, yaşça her ne kadar Harun'dan küçükse de onu ilim terbiyesiyle yetiştirdi.
Harun Musa'ya söylediğini söyleyince Musa Samiri'ye dönerek ona, "Ey Samiri, maksadın nedir?" dedi. Bu sual, Allah'ı hususi surette buzağı suretine sokmakta, kavmin mücevherlerinden bu cismi yapmaktan muradın nedir ki onların mallarını almakla gönüllerini bu surette meylettirdin demektir. Nasıl ki İsa aleyhisselam İsrailoğullarına, "Ey İsrailoğulları! Her insanın kalbi malı tarafındandır. O halde siz mallarınıza semada, yüce alemde farz edin ki kalpleriniz o aleme dönsün" dedi. Kalpler bizzat ihtiyat icabı olarak mala meylettiğinden dolayı ona mal denildi. Şu halde kalplerin ona düşkün ve muhtaç olması yüzünden mal en büyük gaye ve emel olmuştur. Suretlerin devam ve bekası yoktur. Musa buzağı heykelini yakmakta acele davranmasaydı o suret yine zamanla mahvolup gidecekti. Halbuki Musa'ya gayret galebe etti, onu yaktı. Sonra külünü denize savurdu. Samiri'ye yaptığın ilahına bak dedi. Musa o suretin ilahi tecelliden bir cüz olduğunu bildiği için kavmine de bunu öğretmek için tembih yoluyla onu ilah adıyla andı. Ve biz onu elbette yakarız dedi. Allah hayvanı insana musahhar kılmış, insanın hayatı için hayvanların hayatı üzerinde tasarruf kudreti vermiştir. Hususiyle hayvan şeklinde yapılmış olan buzağının aslı da hayvan cinsinden değildir. Şu halde teşhir hususunda hayvandan daha elverişlidir. Çünkü bu yapmacık mahluk irade sahibi olan hayvandan başkadır. O hiç çekinmeden kendisinde tasarruf eden kimsenin hükmüyle hareket eder. Halbuki hayvandan bir kasıt ve irade vardır. Bazen kendisinde tasarruf eden kimseye karşı mukavemet gösterir. Hayvanda iradesini kullanma kudreti olunca insanın kendisinden istediği şeylere karşı serkeşlik gösterebilir. O da bu kuvvet olmaz yahut isteğine uygun düşerse insanın arzu ettiği hizmetlere boyun eğerek itaat eder. Nasıl ki insanda Allah'ın yüce mertebelere yükselttiği kimselerden beklediği mal ve menfaat kastıyla kendisi gibi bir insana itaat gösterir, bu böyle bir maldır ki bazı hallerde ona ücret denir. Nasıl ki Allah, biz onların bazısını bazısının derecesinden üstün kıldık. Ta ki bir kısmı ötekilerini metbu ve başkan olarak tanısınlar buyurmuştur. Şu halde başkana itaat eden kimse ona insanlığı yönünden değil ancak hayvanlığı yönünden boyun eğer. Çünkü burada iki eş birbirinin zıddıdır. Mertebesi yüksek olan mal veya mevki kuvvetiyle insanlığıyla ötekini tesir eder.
Öteki de ona insanlığından değil ya korku veya tamah yüzünden ve hayvanlığı yönünden itaat eder. Şu halde ona kendi eşi olan bir kimse itaat etmemiştir. Hayvanlar arasındaki dirliksizlikleri görmez misin? Hayvanlar birbirine eştir. Eşlerse birbirinin zıddıdır. Bunun için Allah diğer bir ayette bazınızın derecesini bazılarınızdan üstün kıldı buyurdu. Şu hale göre tabii ile metbu derece hususunda birbirinin aynı değildir. Demek oluyor ki tesyir kudreti ancak aradaki derece farkından ileri gelmektedir. Tesyir iki türlüdür. Biri tesyir edenin dilediği tesyirdir ki, tesyir edilen şahsı itaat altına sokmakta kahirdir. Bu, insanlık vasfında her ikisi birbirinin aynı olmakla beraber efendinin kölesini tesyir etmesi gibidirler. Bu şekilde efendi kölesini derece üstünlüğüyle tesyir eder. İkinci şekilde tesyir ise hal ile olur. Bu, tebaanın hükümdarlarını tesyir etmesidir ki, hükümdar tebaa arasında zulmü kaldırmak, onların korunmasını sağlamak, tebaayı düşmanlık edenlere karşı harp açmak, can ve mallarını düşman tecavüzünden muhafaza etmek hususunda tebaanın emir ve arzusuna tabidir. Bütün bu işler tebaanın hükümdarı hal ile tesyir etmesi demektir. Hakikate ise mertebe tesyiridir. Çünkü saltanat mertebesinin icapları sultan üzerine bu vazifelerin ifasını hükmetmiştir. Şu hale göre hükümdarlardan bir kısmı kendi nefisleri için çalışmış oldu. Bazıları ise işin hakikatini bildi ve anladı ki kendisi mertebe yönünden tebaasının tesiri altındadır. Bu itibarla onların kadrini ve hakkını teslim etti. İşte bu nedenle Allah böyle bir hükümdara gerçeği o andaki haliyle bilen ulemanın ecir ve sevabını ücret olarak verdi. Allah kullarının hali üzere olduğundan bu gibi hayırlı amellerinin karşılığını vermek de ona düşer. Gerçi bütün alem kendisine tesyir olunmuş denilmesi mümkün olmayan hakkı hal ile tesyir eder. Nasıl ki Allah kendi nefsi hakkında o her an bir haldedir buyurdu. Harun'un buzağıya tapanları bil fiil bu işten vazgeçirmeye muktedir olmamasına karşı Musa'nın buzağı mahvetmek için musallat kılınmış olması Allah'a her bir surette ibadet olunmak için vücutta zahir bir hikmet oldu. Gerçi buzağının sureti onu yaktıktan sonra zail olursa da bu ancak ona tapanlar nazarında ilahlık kisvesine büründükten sonra zail olur. Bunun için mahlukat nevileri arasında ya ilahlaştırmak yahut tesiri altında kalmak suretiyle ibadet olunmayan bir mahluk kalmamış oluyor.
Şu hale göre aklıyla düşünen kimse için bu ibadet gereklidir. Halbuki alemden herhangi bir şeye ibadet eden kimse onu ululamak ve kalbinde ona yüksek bir mevki ve derece vermek suretiyle ibadet eder. Bundan dolayı Hak kendisini bize refidü derecat, dereceleri yüksek diye bildirdi. Kendine refi'ü derece, derecesi yüksek demedi. Şu hale göre tek bir varlıkta dereceleri çoğaltılmış oldu. Çünkü Allah çok ayrı ve çeşitli derecelerde ancak kendisine ibadet edilmesini diledi. Bu derecelerden her biri ise ilahi tecelliyi aksettiren bir mahal olduğu için Hakk'a her derecede ibadet olundu. Kendisine ibadet olunan en büyük tecelli mahalli ise heva yani aşktır. Nasıl ki Allah hevasını kendisine ilah edinen kimseyi gördün mü buyurmuştur. Şu halde heva mabudun en büyüğüdür. Çünkü herhangi bir şeye ancak onun sevkiyle kulluk edilir. Heva hakkında ben şu mısraları terennüm ettim. Aşk ve muhabbet hakkı için muhakkak heva sevginin sebebidir. Kalpte aşk olmasaydı hevaya ibadet olunmazdı. Allah'ın eşyaya dair olan ilmini görmüyor musun? Ne mükemmeldir. Allah hevasının kulu olan ve onu Allah edinen kimse hakkında ilmi nasıl olgunlaştırdı. Allah onu ilim üzerine dalalete düşürdü buyurdu. Halbuki dalalet hayret demektir. İlmin kemal ve olgunluk derecesi budur. Hak ibadet eden bir kulun ancak kendi hevasına kulluk ettiğini, ancak hevasının arzularına uyduğu için ona itaat gösterdiğini ve bu hevanın ona kendi hevasına ibadet eden şahıslar gibi kulluk etmesini emreylediğini görünce, onun Allah'a karşı olan ibadetinin de yine böylece hevadan olduğunu bilir. Çünkü o kul kendi iradesi demek olan aşk ve hevasını o mukaddes ve ilahi tarafa yöneltmeseydi, Allah'a ibadet etmez ve onu başka varlıklardan üstün görmezdi. Böylece alemin suretlerinden herhangi bir surete ibadet edip onu ilah tanıyan kimse de onu ancak sevgi ve muhabbetle ilah edinmiştir. Şu hale göre ibadet eden kimse daima kendi aşk ve hevasının saltanatı altındadır. Sonra Allah gördü ki mabutlar tapanlara göre çoğalmakta, bir mabuda ibadet eden kimse kendi ilahından başkasına tapanları kafir saymakta ve azıcık bir anlayışa varabilen kimse ise aşkın birliği belki de tek bir kaynaktan gelmesi dolayısıyla hayrete düşmektedir. Çünkü aşk her tapan kulda tek ve aynı şeydir.
Şu halde Allah o kimseyi hayret ve dalalete düşürür. Yani her tapan kulun ancak kendi hevasından başka bir şeye ibadet etmemesini, ister meşru bir emre tesadüf etsin, ister etmesin, onu ilimde dalalete düşürür. Kemal ehli arif, kendisine tapılan her mabudu hak için bir tecelli mahalli gören kimsedir. Bütün mabutlara, taş, ağaç, hayvan, insan yahut yıldız veya meleklere kendi hususi isimleriyle beraber ilah adını verdiler. Bu çeşitli isimler eşya için ayırıcı birer isimdir. İlahlıksa öyle bir mertebedir ki, tapan kimse onda kendi mabudunun mertebesi bulunduğu hayaline kapılır. Halbuki o mertebe, bu hususi tecelli mahallinde, bu mabuda sarılmış olan bu has kulun gözünde hakikat üzere görünen hakkın zuhur ve tecellisinin bir mahallidir. Bundan dolayı bazı arifler, cehalet sözü olan şu biz putlara ancak bizi Allah'a yaklaştırsın diye tapıyoruz sözünü söylediler. Bununla beraber onlara ilah adını verdiler. Hatta ilahları tek bir ilah mı yaptı? Muhakkak ki bu acayip şeydir dediler. Onlar gerçi onu inkar etmediler. Belki bu sözden hayrete düştüler. Çünkü onlar durmuşlardı. Gerçi Resul geldi. Onları taştan yapılmış olduğunu bildikleri ve biz putlara ancak bizi Allah'a yaklaştırsın diye tapıyoruz diyerek inandıkları, kendi aralarında ispat ettikleri, kendi şehadetleriyle bilinen fakat görünmeyen tek bir ilaha davet etti. Bundan dolayı Allah peygamberine de ki onları adlarıyla söyleyin buyurmakla bu söz onları puta tapmaktan alıkoymak hususunda bir delil ve hüccet oldu. Şu halde puta tapanlar o suretleri ancak hakikaten onlara mahsus olduğunu bildikleri isimlerle adlandırdılar. Fakat hakikati olduğu gibi anlayan arifler, puta tapanların bu suretlerin ayetlerine değil, ancak onlardan sezdikleri tecelli sultanının hükmüyle o suretlerde Allah'a ibadet ettiklerini bilmekle beraber, suretlerden ibaret olan bu putları inkar etmiş görünürler. Çünkü muhakkak onların ilimdeki mertebeleri, iman ettikleri Resulün hükmüne uyarak vaktin hükmünde bulunmalarını gerekli kılar ve onlara o suretle müminler ismi verilir. Bu bakıma göre arifler vaktin kullarıdır. Eşyada tecelli eden hakkı bilmeyerek onu inkara kalkışan müminse hakkın cahilidir.
Nebiden, Rasul'den ve onların varislerinden olan kemal ehli arife gelince, o putların suretinde beliren hakkı gizler. Şu hale göre de vaktin Resulüne uyarak onu bu suretlerde beliren hakka ibadetten sakınmış olmasından dolayı Resulü ile birlikte ey Resulüm de ki siz sevgisine tamah ederek Resul'e tabi olmalarını ve puta tapanların bu hareketten sakınmalarını emreder. Şu halde Resul kendisine ihtiyaç görülen ve ancak toplu bir halde bilinen fakat görünmeyen gözler tarafından idrak edilmesi mümkün olmayıp belki eşyada beliren lütfu ve yayılışıyla gözleri kaplayan bir ilaha davet eder. Nasıl ki gözler insanın kendi bedenini ve zahiri suretlerini idare eden bir ruhu mevcut bulunduğu halde bu ruhu idrak edemez. Şu halde o ilah latiftir. Batın ve zahirleri habirdir. Habirlik de zevk ile olur. Zevk ise tecellidir. Tecelli de suretlerdendir. Bu hale göre suretlerin varlığı zaruridir. Onları gören kimsenin de aşk ve muhabbetle onlara ibadet etmesi gereklidir. Eğer bu nükteyi anladınsa hakikat böyledir. Yolun sonu Allah'a varır.